Gitmiş yaradanın yatar naaşı, hangisinin başucundan ağlayayım? Seller gibi akar gözümün yaşı, hangisinin başucundan ağlayayım? Hür şehit de şehadet şerbetin içti, Abbas suya gitti, kolları düştü. Masum ehli beytinde yandı tutuştu, hangisinin başucundan ağlayayım? Alekber susuz zor savaşıyor, Hayma Yaha bakmış helallaşıyor. Bedeni yaralı kanlar akıyor, hangisinin başucundan ağlayayım? Kasım Fadime'nin yüzüne bakar, kınasını da Zeynep halası yakar. Her yanı yaralı kanların akar, hangisinin başucundan ağlayayım? Kahraman savaşan cesur yiğitler, toprakta yatıyor aslan şehitler.
Al askeri vurdu zalim münkürler, hangisinin başucundan ağlayayım? İmam Zeynel haymagahtan iniyor, ızdırabın arşa çıkmış dinmiyor. Kan ağlayan gözyaşını silmiyor, hangisinin de başucundan ağlayayım? Şehit olan da dizin dizin yatıyor, parça parça olmuş kanlar akıyor. Ehli beytin ahın arşa çıkıyor, hangisinin başucundan ağlayayım? Bilemeyem de çeşmim yaşım hak için, Kerbela'nın da toprağıyla taş için. İmam Hüseyin'in de başın hak için, hepsinin de yasın çekip ağlayayım.